Biraz uzun bakmanızı istiyorum. Çünkü serüven biraz uzun. Videonun girişini böyle bir pistonla açıyoruz ama bu piston biraz yamulmuş. Niçin yamulmuştur, neden yamulmuştur? Birazdan açıklıyorum. Neyin pistonu aslında? Şöyle biraz inceleme yapalım. Değişik bir şeyler yaşanmış. Çok güzel şeyler yaşanmış. Bu bence pistte rekor yapmak isteyen bir arabanın pistonu olabilir. Sizce olabilir mi? O zaman yoruma yazın. Sizce nedir? <laughs> Çok komik değil ama.
Ben, ben de yazayım mı?
<laughs> Çok komik başladım, bilmiyorum.
Motor, motor sporları böyle şeyler olabiliyor.
Ne gibi şeyler olabiliyor?
Daha az bir şey olmuştur diye düşündüm. İyi niyetli başladık konuya.
Başlığı bulduk ya.
Subap,
Kötü haber. Karnından kötü haber geldi.
subap dedik. Ondan sonra subap yuvası dedik. Olabilecek en basit şeyleri düşündük ilk başta ama
Öyle üzgün bakıyorsun abi ya.
oğlum üzüldüm tabii yani. Sen çocuklara anlattın mı bundan sonra ne yaptığımızı? Söyleyeyim mi yoksa erken mi henüz? Yani videonun bu kısmını da görmüş oluyorlar mı onu yoksa bekleyelim mi?
Abi
Bu girişi mi?
videonun şöyle bu girişi, evet.
Girişinde ise biraz sonra olacaklara şaşıracaksınız.
Evet.
Olanlara da şaşıracaksınız.
Yani güzel şeyler yaşanmadı ya. <laughs> Kahire'den haber böyle geldi.
Evet. Evet.
Çok arkadaşlar kol, kol yamuldu ya G P'nin.
Bununla alakalı evet kol
Aslında nereden başladığımızı açıklamadık. G P'nin kolu yamuldu.
kol evet kol kol ama nasıl yamuldu? Şöyle bir şey var. G P'de şeylerine göre, diğer modellerine göre küçümsenmeyecek bir güç var. Bu güce de bunların blokları dayanmıyor. Ee, dayanmadığı için de çatlıyor. Onun fotoğrafını koyarsın buraya.
Aslında şöyle bence abi ya.
Blok tepesinden çatladı. Güçten dolayı ve ha dur bırak.
Şu... Dur ben şimdi açıklayacaktım ama aslında bu arabada güç hep vardı yani.
Ha, a, açıkla.
Senelerden beri aynı güçle biniyorlardı.
Evet.
Sen üzerine sadece aldığında ufak tefek şeyler yaptın.
Şöyle değişiklikler yaptık. İşte yazılımını hiç ellemedik ama
Evet. Motor içinde yapabilecek yani performansıyla ilgili bir şey yapmadın aslında. Yürüyeniyle ilgili yaptın.
hiçbir şey yapmadım. Hayır, hiçbir şey yapmadım. Motoruna hiç ellemedik. Ya motoruna şöyle şeyler yaptık. İşte bütün o kendi sensörlerini falan değiştirdik. İşte i attı, map'tı, M A F sensörüydü. Araba düzgün işte yılların vermiş olduğu yorgunlukla çalışırken temiz çalışması için sensörleri değiştirdik. Bujileri, bobinleri, elektronik bütün aksamlarını değiştirdik araba. Ondan sonra işte intercooler'ını değiştirdik. Wagner'in Competition intercooler'ını aldık. Birkaç tane daha değişiklik var ama majör bir şey yapmadık yani. Turbosu kendi turbosu, pistonu kendi, makine O M.
Evet.
Burada bir suikast var çocuklar. Bir suikast var. Bunu anlatsak dillere destan bir konu bu. Bunu istiyorsan ayrı işle. Ya da bu konunun içerisinde mi işleyelim?
Bence işleyelim ya.
İşleyelim mi? Tamam. Çocuklar Atahan Ülgül'le Orçun İnce. Orçun arabayı almak istiyordu bu arada. Bu işin kinayeli bir tarafı. Piste çıkarken iki tane bidonumuz vardı. O videolarda gördüğünüz, oraya yakıt götürdüğünüz bidonlar var ya. Bunların içerisinde bir tanesinde etanol var. Bir tanesinde metanol. Bidonlar aynı. Benzer bidonlar. Nereye koyayım? Çocuklar da görsün bir taraftan. Şöyle diklemesine mi koyayım?
Şöyle, şöyle. <laughs> Tabii tabii.
Yani artık diklendi zaten abi.
Şöyle, ha bak duruyor zaten artık kendi kendine.
Hey maşallah.
<laughs> Şöyle daha iyi anlaşılıyor.
Öyle duracak mı? Durur.
Dur dur.
Evet.
Bir tanesinin içerisinde metanol, diğerinin içerisinde etanol vardı. O gün piste çıkarken de biz gelince bizim bir genel bir hazırlığımız oluyor. Böyle yavaştan hızlıya doğru. İşte bidonlar iniyor, lastik değişiyor, işte basınçlar bakılıyor falan. O anda böyle bir harala güreli oldu. Videoyu izlerseniz orada göreceksiniz. Biraz bir hızlı yani sıra bize gelmişti. Biz piste indiğimizde dediler ki araç hazırsa çıkartalım. Tamam dedik biz de. Hızlı hareket edince orada bir majör hata yaptık. İki arkadaş, bu Orçun'la Atahan.
sekiz litre kadar.
Full depo gelmiştim piste. Yolda gelirken harcadığım yakıt sekiz litre. Full deponun içerisine etanol yerine metanol koydular. Bu normalde bizim gene motora gönderdiğimiz ama emmeden direkt bastığımız bir şey.
Emmeden aldığımız yakıt.
Karışım, evet. Bunu depoya koyunca tabii işler değişti. Yakıtın oktanı o zaman o gün hesaplamamıza göre yüz on iki yüz on beş oktan falan olmuş.
Ama biz şey de koyduk içine. Booster falan.
Tabii o da var. Yani aynı zamanda Liqui Moly'nin oktan arttırıcı.
Booster, şey, oktan arttırıcı.
Ya inanılmaz bir kokteyl yaptık. Ben piste çıktım.
O gün bugün mü?
Acı acı telefon çalıyor. Orçun arıyor. Orçun ne oldu dedim. Orçun dedi ki abi dedi dönmen lazım dedi. Bir hata yaptık galiba dedi. Pite döndüm. Abi dedi biz dedi depoya dedi etanol yerine metanol koyduk. Oğlum nasıl olabilir böyle bir şey?
<laughs> Bora abi orada kıpkırmızı oldu. Videoda var zaten.
Evet yani. Böyle bir şaşkınlıkla beraber kafa karışıklığı da oldu. Ondan sonra birkaç kişi aradım. Max Low'dan Onur'u aradım.
Orada yazılımcı arkadaşlar vardı.
Onlarla konuştuk. Bir tanesi hatta bunu deneyimlemiş.
Bekir vardı.
Ben e, Bekir vardı Paşaoğlu. O da sağ olsun, o da yardımcı oldu. Hepsinden ortak fikir bir şey olmaz ama gün sonunda depoda etanolü bırakma dediler.
Kalmaması gerek.
Tamam dedik, piste çıktık. Arabada muazzam bir güç. <laughs> Hani böyle bir pürüzsüz bir güç. Yani normal şartlarda arabayı çok kullandığım için biliyorum. Yani gücün birazcık artması için temiz çalışıyor. Araba inanılmaz temiz çalışıyor. Yakıt iyi olduğu için. Aynı zamanda da güç var arabada. Yani aşağıdan da basıyorum biraz çıkışında güç var. Yukarı çıkana kadar, kesiciye girene kadar sürekli araba güç üretiyor. Çok memnun kaldık o gün. Ondan sonra.
Hatta biz dedik ki hep yapalım bunu.
Evet. Sonra ona <laughs> döndük onu.
<laughs> Sen, sen ondan sonra depoyu temizlettin.
Neyse. Geldim geri tabii depoyu temizlettim. Filtreyi değiştirdim. Benzin filtresini değiştirdim. Enjektörlere baktık. Her şeye baktık. Tabii dönüşte ben depoyu bir daha fullledim. Hani seyrelsin diye. Her şeye dikkat etmemize rağmen muhtemelen o gün ürettiğimiz güçten dolayı. Çünkü bu N on sekiz makinenin blokları kendi blokları. Eğer closed deck ya da Darton benzeri bir şey yapmazsan üç yüz üç yüz on beygire dayanıyor. Bizde de anormal bir tork var. Yani beygirle beraber tork da var. Tepe noktasından tam yanmanın patlamasının olduğu noktadan bir çatlak olmuş.
Sen depoyu değiştirdikten sonra akünü değiştirdin. Hafif aküye geçtin.
Ha öyle bir detay da var.
Evet.
Karbon, karbon akü aldık, dedik ki sonra piste geldik.
Sonra
Akü, akü burada.
ikinci, iki, ikinci pist gününe gel, gittik. Üçüncü mü ikinci miydi?
Evet, akü burada bu mu? İki, bu üç, ikinci ya da üçüncü tam hatırlamıyorum.
Üçüncü müydü ikinci?
O kadar çok gittik ki orada.
Evet. <laughs> Hep o gün bugün mü?
Evet.
Sonra dedik ki herhalde bundan dolayı şöyle bir durum oldu. Bora abi tekrar piste çıktı bu G P ile. Sonra dedi ki Pirelli'yi dönerken arabayı dedi bir tek patırdıyor dedi.
Hatırlıyor.
Ya biz de dedik ki ya abi olamaz falan.
Bir tek
O gün de benzin azdı. Depoyu full getirmedik.
ya beni hep bir bahaneyle sorguluyorlar. Ben geldiğim zaman ya o kadar patırdamaz, öyle olmaz, böyle olmaz. Bahane zannediyor. Videoyu paylaştım sonra onlara. Gördü, evet dedi, patırdıyor dediler. Bu patırdama böyle random geliyor. Eğer virajı çok iyi dönersem tutunmayla beraber grip artınca arabada patırdama başlıyor. Ben de şuna yordum kafayı. Yani çok sivri zekayız ya. <laughs> Direksiyon pompası elektrikli. Çok amper çekiyor. Şarj dinamosu yetmiyor. Akü de ufak olduğu için virajlarda direksiyon kutusu çok amper çekince araba patırdıyor. Çünkü düzde müzde gene gidiyoruz yani, problem yok.
Evet.
Sadece o virajı dönerken evet.
Güç gelince oluyor.
Neyse ilk günü böyle kafamızda şeylerle atlattık. İkinci gelişimizde aküyü tekrar orijinale çevirdik. Orijinal aküyü taktık üzerine arabanın. Öyle geldik. Trofi ayarları taktık bu sefer.
Evet, bir de setup değişti.
Evet. Geri geldiğimizde Pirelli'yi dönüyorum sabah şeyde ilk seanslarda. Hiçbir şey yok. Tamam dedik, bulduk. Akü yapıyormuş bunu.
Ama sen ilk seansta lastik ısıttın aslında.
Akşama doğru
O kadar zorlamadın <laughs> arabayı.
evet çok zorlamadık. Yani akşam seanslarında zaten zorluyoruz hava serinlediği için.
Evet.
İşte lastik basıncını buluyoruz. Doğru basıncını buluyoruz lastiğin. Akşam son iki seans. Yine araba gene Pirelli'yle patırdamaya başladı.
Çıktın, patırdadı.
Ondan sonra bu sefer start finish'te de patırdamaya başladı. Oraya çıkarken de patırdamaya başladı. Dedim ki depo herhalde azaldı.
Azdı, azdı.
Ondan dolayı çünkü çeyreğe düşmüştük. İlk gelişimizde full depo gelmiştik. İkinci gelişimizde dedik ki yani depoyu yarım yapalım. Çünkü araba yakıt harcamıyor. Yani ben full depo koyarken esasında dedim ki yolda giderken işte çeyreğini bitiririm. Pistin içerisinde seanslarda çeyrek çeyrek düşürürüm dedim. Bir daha benzin alıp çıkmaya gelmeyiz dedim.
Bir de ağırlık yapıyor.
E tabi ağırlık da var. Ondan sonra piste geldik. Sen o gün benle beraberdin.
Evet.
Ya, arabayı aldın götürdün. Benzini koydun getirdin. Ondan sonra tekrar çıktık piste.
Bir son tur atacaktık.
Süre geldi. Yani en sondan bir önceki bu.
Evet.
İyi bir süre geldi. Ondan sonra dedik ki yani süre geliyor, hava serinledi. Bir daha çıkalım ama patırdama var bu arada. Yani gene az miktarda var. Son seans işte Formula üçlerin çıktığı seansta Bestan sağ olsun. Bestan dedi ki ya bizim seansımızın içerisinde üç tur çık sen dedi. Çünkü kapanıyor. Hava çok güzel serinlemiş. Her şey yolunda. Bir tur serinlem şey yapacağım. Lastik ısıtmaya çalışacağım. İkinci tur birazcık daha tempo. Üçüncü tur tam tempo işi bitireceğiz. Yani süreyi indireceğiz aşağı. Optimalde de kırk dokuz sekiz alıyoruz şeyde, e, Dragi'de.
Direkt gidelim.
Çıktım. İlk tur orta tempo bir hız. Lastiklerim zaten sıcaktı. Bir önceki seans gelmiş. Orada benzin almaya gittin geldin. Gene sıcak lastik. Lastik yerinde biliyorum. İkinci tur gazladım. Hatta o videoda şey şey diyorsunuz abi bir alev attı böyle gördünüz mü falan.
Video var, evet. Aynen.
Meğer orada ceriyatı veriyormuş. <laughs> Ben gidiyorum.
Yolumdayım. <laughs>
<laughs> Ondan sonra üçüncü tur geliyorum. Çok şey yaptım. Hani ne varsa artık koyayım dedim ortaya. Pirelli falan şeyde burada duruyor. Dragi'de burada duruyor.
Direkt.
Optimali görüyorum orada. kırk dokuz seksen sekiz geliyorum. Arkaya döndüm. kırk dokuz seksen oldu. Düzlüğe çıkacağım. dörtten üçe attım. Gaza oturdum. Pırt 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 pırt. Patırdama başladı gene. Oğlum yapma şimdi değil diyorum, tamam mı şimdi? Şu anda değil ya. Hani optimal çok iyi bir yerde. Geçeceğiz. kırk dokuz sekiz yapacağız. Eve döneceğiz. Yani istediğimiz şeyi yapacağız. Pırt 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 pırt. Şimdi zamanda gelince öyle bir şey oluyor ki yani o anda risk de olsa alıyorsunuz. Gazın dibine oturdum ben. Pırt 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 iyice arttı. Pırr dedi bir anda.
Dur, net, netleyemedi abi o kadar şey ki.
Görebiliyor musunuz?
<laughs> Dur bir dakika. Evet. Ve arkadaş.
Şurası. Bu böyle tık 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 diye duydum seni. Hemen kontağı kapattım.
Aslında biz orada biraz da duyulmasını istemedik. Sonra sen geldin dedin ki benzin bitti.
Hayır, anlamadık. Ne olduğunu anlayamadık. Anladın mı? Yani bu saçma bir şeyden dolayı çok böyle olay büyüyüp gitmesin istedik.
Evet, saçma bir şeyden dolayı da
Onu orada izahatını yapamazdık çünkü söyleyemezdik. Ben hemen stop ettim. Pite de yakındık. Arabayı iterek içeriye aldık. Sonra içeride bir daha çalıştırdık biz arabayı. Çalıştırdık. Yine bir tıkı tıkı ses geldi. Dedik herhalde subap yamulttu. Bundan N on sekizin hastalığı. Subap yuvası var. Subap yuvası düşüyor.
düşüyor.
Aşağı ses yapıyor. Yani istisnasız kırk elli binden sonra bütün hepsinde problem var. Kronik bir rahatsızlık. Sonradan tabii yeni gelen motorlarda muhtemelen onu düzeltmişlerdir. İlk çıkanlarda ama sürekli var. Sonra arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Bunun hikayesi tabii ki başka bir durum. Bloğumuz, blok çok sağlam.
Uzun biraz.
Blokta bir şey yok şu anda. Yani dağılmış bir durum yok. Bu içeriye su girince blok çatlıyor. İçeriye su girince hidrolok oluyor. Suyu aldığı zaman patlatmasıyla beraber kol yamuluyor. Esasında kolun yamulması mekanik bir sorun değil. Yani mekanik ama yanlış çalışan bir şeyden dolayı değil. İçeriye başka bir sıvı girince patlatınca bu hale geliyor. Hidrolok. İnternete yazın. Şuraya bir yere. Konuyu orada görebilirsiniz.
G P'nin durumu Kahire'den haber geldi.
Evet. Şimdi konu böyle olunca biz burada majör bir değişiklik yaptık. Motoru tamir ettirtmedik. Motor sağlam. Yani
Aslında Ahmet Usta dedi ki yapılabilir.
Ahmet ısrarla söyledi hatta. Dedi ki yani bunun için dedi hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Mevcut motorumuzu kullanacağız biz dedi. Benim titizliğimden dolayı bir de bu tekrardan piste gidecek. Burada dipnot çekiyorum. Bir arkadaşım arabayı aldı. Kim olduğunu videonun ilerleyen dakikalarında söyleyeceğiz. Alma sebebine de geleceğiz. Ondan dolayı ben motorun tamir edilmesini istemedim.
Aslında ondan dolayı değil, ondan öyle bir muhabbet yoktu. Sonradan çıktı o muhabbet. Sen kendi açından dolayı.
Ya kendi titizliğimden dolayı istemedim.
Belki de ona desen evet diyecekti.
Yani bunu bunu Ahmet Ahmet Usta çok iyi bir ustadır.
Yaptıralım motoru diyecekti. Daha fazla diyecekti.
Mini Cooper'da bu arada. Hatta Hot hatch diyelim, işte T P motor diyelim.
Hataç.
Yani inanılmaz biliyor. Yani arabanı teslim et, arkana dön ve git. Ve çok da eli pratiktir. Hızlıca işini halleder. O dedi bunun dedi abi hiç problem yok. Bunu yaparız, toparlarız dedi. Bir sıkıntı olmaz dedi. Hatta şöyle bir şey açmışken dedi forjet yapacaksak forjet de yaparız dedi. Biner gidersin dedi. Yani yaptığım arabalar var dedi. Bunları biliyorum dedi. Ondan sonra biz bir düşün, düşünme sürecine geçtik. Sonrasında sıfır blokta karar kıldık. Yani hem blok hem kaba. Yani motor aldık. Komple sıfır motor aldık. Borusan'a gittik. Borusan'da sağ olsun bizle ilgilenen Emrullah var. Daha doğrusu Borusan'da değil ama bizim parça konusunda bizle ilgilenen Emrullah var. Emrullah vesile oldu. Komple sıfır motor aldık.
G P'nin süreci böyle arkadaşlar. Birkaç kişi yazmış çünkü ne oldu ne oldu diye.
Evet.
Videolarda çıkmıyor bu ara falan diye. Aslında sıfırlandı arabanın her şeyi. Sen zaten birçok şeyini sıfırlamıştın arabanın.
Tabii araba ya araba zaten aldığımda da iyi durumdaydı.
Stickerlarına kadar sıfırlamıştın.
Sonrasında limited edition bir, bir araba olduğu için, bir de hot hatch olduğu için çok, çok seviliyor hot hatch. Bizim, bizim ülkede özellikle hot hatch çok seviliyor. Ben istedim ki hep böyle her şey düzgün olsun. Mevcuttaki böyle göze batan eksiklikleri, işte sticker dedin, sticker'ı, işte kullanımdan dolayı aşınmış parçaları vesaire. Mesela orta konsol C'yi taktırdık biliyorsun.
Sıfırını aldım.
Sıfır konsol aldım. Sıfır konsolu kenara kaldırdım. Üzerindekini kestik ki yarın bir gün C'yi söktük geri takınca sıfır konsolla toplansın ortası diye. Halısı, ıvırı zıvırı, altı üstü,
Kolları, jant, lastiği, plaka lambaları bile sıfır yani.
her şeyi, her şeyi. Plaka lambalarını da değiştirdik. <laughs>
O yüzden de bizim aramızda Sayın Orçun İnce bu arabayı istiyordu.
Ya Orçun, evet, evet. Orçun zaten arabayı almak istiyordu. Ben arabayı çok sevdiğim için evet, ayrılamadım arabadan.
Senin yüzünden G P üç aldı çocuk.
Orçun'da da şöyle fetiş var. Orçun'un iki motoru varsa iki motoru olan her şeyi satın alır. Ve burada sıfır motor olması onu çok cezbetti. Bir de onun da bir şeyi var, arzusu var. İstanbul Park'ta bin altı yüz C C rekoru. Zaten bu araba da şu anda bin altı yüz C C rekoru. Bunu tekrardan güncelleyip alıp kenara koymak istiyor. Körfez'de de aynı şekilde bir rekabete girip orada da bir rekor kırmak istiyor. Bunları yapabileceği bir araba G P. Kabiliyeti ve motor gücü, işte tutunması, bunları müsaade, müsaade edebilen bir araba. O yüzden de istedi. Ben de onun almasından memnunum. Bu da beni çok memnun etti. Çünkü Orçun arabalarına düzgün bakıyor. Alan razı, satan razı diyebiliriz yani. Ben memnunum. Bir de uzağa gitmemesi benim için önemli. Yani bundan önceki yaptığımız çoğu arabayı hiç... Mesela başka bir araba alacağız. İşte otuz altı vardı, Sedan otuz altı. doksan iki yirmi üç alacağız diye Sedan otuz altıyı sattık. Arkasında giderken hiç takılmadım. Sonrasında ya bu arabayı niye sattık biz dedim ya. Yani o kadar güzel bir arabaydı ki, o kadar kullanılabilir gündelikte, işte yanlamada, her şeyde. Bir de aynı şeyi yaşamak istemiyorum. O yüzden böyle yaptığımız güzel arabalar, hani böyle A'dan Z'ye komple bakımını, işte eksiğini gediğini giderdiğimiz arabalar istiyorum ki hep yakınımızdaki adamlar alsın.
Bunu bir haber amacıyla çekmek istedik. Ee, evet.
Buraya kadar yakıt kokuyor ya.
Motor içi var ya, sıfır gibiydi ya. Fotoğraflarını zaten gireriz.
Ha.
G P Efendi o gün bugün mü? Bakalım o gün bugün mü? Tabii ki de bugün. Hayırlısı G P Efendi. Size göstereyim o gün bugün mü arkadaşlar. Evet. Şuradan kılcal bir çatlaktan dolayı içeri su bastı. Zaten Bora abiyle daha önceden anlattık size. Ama motor içi tertemiz. Üst kapağı olsun, motor içi olsun tertemiz. Şimdi Ahmet Usta'nın oraya gidecek. Buralar falan da temizlenecek. Temiz olacak her yeri. Şimdi arabayı çekelim. Garajdan çıkardık.
Tamam, şimdi tam sağa yap. Aynı yere gelsin, oradan çıkıyor.
Tam sağ yaptık. G P yükleniyor. Şimdi Ahmet Usta'ya gidiyor.
Yalnız ayağı.
Karşıda ya.
Ha.
Burada da mı var?
Yok, karşıdaydı.
Abi dolu vlog çok güzel bir şey ya. Heyecanımızı yaşayamıyoruz senin yüzünden.
Kamera karşısında yaşıyoruz işte.
Yani yağ kütüğü üzerine, sensörleri üzerine.
Abi yağ üzerinde, sensörler üzerinde, üst kapağı var. Fren vakumu var.
Evet.
Harbiden dolu motormuş. iki bin yirmi ikide üretmişler. on birinci ay.
Tamam, alttan sıyırma.
Şey, araba sonunda mı?
Şöyle.
Harbiden yedi yılmış. Bak onları da içine koyalım.
Ses farkı çıkıyor.
Oğlum sesi bir acayip çıkıyor lan. Böyle değil bu. Ya bu.
Şimdi dur, sende sıra. O gün bugün mü?
O gün bugün ya. beşinci yılın sonunda.
Şu saf su şeyin içine atıyorum bunu metanı.
At abi.
Saf sevgilim nerelere gittin?
Al ben sorarım ben sen bana.
Bütün parçaları verdi. Bir hayırlı olsun fotoğraf alabilir miyiz?
Hanesine hayırlı olsun.
Anahtar.
Ne zamandan beri?
Hanemize hayırlı olsun. Ha?
Ne zamandan beri bu anı bekliyordun?
Ben beş yıldır G P iki istiyorum. üç yıldır da bunu istiyorum.
Hayırlı olsun. Çok düzgün bir renk. Güle güle.
Anahtar pozu yok mu?
Anahtar pozu var var.
Araba çalışsın, rodaj, rodaj,
Instagram'a koyalım, Instagram'a.
Anahtar bırakırken el sıkışmalı falan böyle.
rodaj var. Adam arabayı satarken motoru sıfır takıp verdi ya, böyle bir adam olur.
Böyle de böyle de koca yürekli bir adam işte.
Bir de parçaları da geri veriyor. Evet, artık Orçun'u darlayacağız bu o gün bugün mü diye.